Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba İnci. Bugün nereye geldik?
Kuşlara.
Hadi gidelim, gel kuşlara gidelim. Arkadaşlar bugün İnci kuşlara geldi. Heyecanlı mısın?
Evet.
Kuşlara yem mi atacağım? Hadi bakalım. Güzel güzel yemlerini at, tamam mı İnci? Hadi. Bak o tarafta kuşlar, gördün mü? Hadi. Hadi. Hadi git aralarından amcadan şimdi yem alırız, yem atarız kuşlara. Kuşları besleyecek mi İnci? Kuşları besleyecek mi? Ha? Arkalarına koş koş. Bak Çınar'ın yanına gidiyorlar. Çınar'ın yanına. Çınar'ın, Çınar'ın yanına gidiyorlar hepsi. Hepsi Çınar'dan yem istiyor şimdi. Hepsi yem istiyor Çınar'dan. Yem istiyorlar. Hadi al yemini.
Yavaş yavaş şöyle.
Biraz dur. Heh, hadi gel şu ortadan atalım hadi.
Anne dur.
Şuradan.
Tamam korkma, böyle elinle böyle.
İnci ne güzel yem yiyorlar. İnci besle onları, at. At onlara, yem at. Yem at onlara, yem at. Korkma. Onlar senin, onlar. <laughs> Senden yem istiyorlar. At. Aferin, biraz fazla at da yesinler İnci. Hadi biraz fazla at da. Çınar abin de atsın biraz. Hadi Çınar sen de at. Ay çok güzel. İnci ne güzel at. Uçuyorlar İnci.
Anne ben buraya.
Tamam, onlar senin arkana geliyorlar İnci. Yem yemek için. Heh. At at at. At at hadi. Bir ira... Hadi at İnci hadi. Korkma aşkım, at. Hadi yemleri at. İnci biraz korktu herhalde arkadaşlar. Bak ben atayım. Bak ben atayım kuşlara yem. Bak. Bak hepsi oraya gitti. Yem attığım yere gidiyorlar bak. Bak gördün mü İnci? Hadi sen de at hadi. Bak. Bak. Bak hepsi oraya gidiyor. Hadi sen de at aşkım. Tamam bak benim ayağıma da geliyor. Bak benim ayağıma da geliyor. Gördün mü? Bu tarafa at. Bu tarafa at. At. Heh. Aferin sana. Aferin İnci. İnci biraz korktun mu? Korkma ama. Ayağında bir şey yok. Heh. Ayağını böyle yap uçarlar. Böyle yap uçarlar. Bak. Heh. Ayağına gelmezler. Ha öyle yap, ayağına gelmezler. Aferin İnci, biraz korktun ya. Ama bebekken geliyordun, hiç korkmuyordun sen. Şimdi abla oldun, niye korkuyorsun? İnci. Hadi at, yem bekliyorlar senden. Bak bak çok acıkmışlar, gördün mü annem? Çok acıkmış kuşlar. Hadi biraz daha yem at. Hadi. Hı. Olabilir. Hep her yerdeler aşkım. Çok var güvercin. Çok var. Çünkü onlar yem yemek istiyor senden. Hadi. At at at.
Ben buraya.
At. Heh. Arkaya da at biraz. Arkaya da at biraz.
Ne kadar büyük atar.
Evet İnci. Aferin, İnci korkmuyor artık. Alıştı.
Mesela vurabilir.
Alıştı. Bak bak gidiyorlar, gördün mü aşkım? Hadi sen de içlerine yürü biraz. Hadi biraz içlerine yürü. İnci ha böyle yap. Ha, giderler, gördün mü? Hadi yem at biraz daha. Besle onları. Hadi besle onları. Aferin İnci'ye. Aferin. Hadi yem at, yem. Yem bekliyorlar.
Benim yerimden bir
Hadi İnci hadi. Kuşları besle. Kuşları besle aşkım. Aferin. Aferin İnci'ye. İnci çok güzeller. Senin gibiler İnci.
arkamda da var.
Arkanda da geziyorlar. Çok güzel. İnci korkma, tamam mı? Alıştın mı? Alıştın mı aşkım? Bak biraz benim avucuma ver. Biraz benim avucuma ver.
Abone de olacağım.
Heh.
Like da atacağım, yorum da.
Aa, gördün mü? İnci arkadaş sana abone olacakmış. Bak İnci bak bak. Bak. Gördün mü İnci? Sen de ister misin? Ha?
Anne.
Elinden yesinler mi senin de?
Anne sen, ben sana atayım, sen yedi.
Ama sen de at böyle. Sen de at.
Ama like istiyorsan atman lazım.
Evet, değil mi? Elinden ye.
Atmazsan onlar ne atacak?
Bak şimdi bak İnci bak. İnci bak. Gördün mü?
Anne kuşa yeme atacağım.
At. Bak. Aynen. İnci. Gördün mü İnci? Gördün mü? Hadi besle onları çabuk. Çabuk besle. Çok acıkmışlar. Çok acıkmışlar. Arkanda da var. Hepsi arkanda. Bak burada da var bak. Hadi.
Bir sürü kuş var. Anne bir sürü kuş var.
Evet, bir sürü kuş var değil mi?
Anne önüme geliyorlar.
Bir sürü kuşlar var. Bana ver, bana ver. Çünkü senden yem istiyorlar. O yüzden yanına geliyorlar. Bak şimdi bak İnci bak.
Allah.
Ay, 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 ay. Ay İnci elinle beslesene, çok güzeller. Çok güzel yiyorlar.
Ben elimle.
Çınar gel. İnci onlar da acıkmış. Acıkmış hepsi. Hadi onlara yem at.
Şurada da var.
Nasıl yiyorlar gördün mü İnci? Çok güzel.
Anne kaçıyor.
Çok güzeller. Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ve abone olmayı unutmayın.
Neymiş?
Like atmayı unutmayın.
Kanalına abone olun İnci'nin. Hadi İnci bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.